Günahkar bir adamdı. Ayık gezmezdi. Bütün bir köy halkı yaka silkiyordu adamdan. Bütün bir köy halkı ölse de kurtulsak diyorlardı onun için. Bir karısı vardı bu adamın. Bir de kendisi. Hiç çocukları olmamıştı. Köy halkı böyle bir adamın zürriyetinin olmadığına memnundu aslında. Kadın ise adamın haline üzülse de ses çıkarmazdı, çıkaramazdı. 30 yıldır evliydiler. Adam eşini döverdi, kızardı. Her gün biriyle kavga ederdi. Ama kocasıydı işte. Evinin erkeğiydi. Adam iyice yaşlanmıştı artık. Öksürük nöbetleri uykusunu bölüyor. İki basamak merdiven çıksa nefes nefese kalıyordu. Artık çok yorgundu. Titreyen elleriyle sigarasını zor sarıyordu. İyice zayıflamıştı. Zaten kısacık olan boyuyla bir çocuk gibi kalmıştı. Kadıncağız ellerini açıp dualar ediyor. Ahir ömründe olsun, şu adamın hali biraz düzelsin diye yalvarıyordu Allah'a. Adam bir sabah evden çıktı, fakat ertesi sabah oldu dönmedi. Tan yeri ağrırken kadın aramaya çıktı kocasını. Kim bilir yine nerede sızıp kalmıştı. Köyün üst tarafındaki çeşmenin başına gitti önce. Orada içerdi adam. Orada oturur, orada sızardı hep. Ama bu sefer orada bulamadı. Yakındaki tarlaları aradı, köyün dört bir yanına baktı ama bulamadı. Eve gelmiştir belki diye koşarak eve geldi ama eve de dönmemişti. Güneş inmek üzereydi. Akşam olmak üzereydi. Bir acele abdest aldı, namaz kıldı. Duası bitmek üzereydi ki kapının çalındığını duydu.
Kocasıydı gelen. Adamın yüzü sapsarı kesilmişti. Öksürüyordu. Eliyle göğsünü işaret ediyordu. Kadın koluna girdi kocasının. Güç bela sedire kadar taşıdı. Adam uzandı sedirin üstüne. Karısının yüzüne baktı, ağlıyordu. Doğrulmak ister gibi yaptı. Hakkını helal et diyecekti. Lafının sonunu getiremedi. Başı yastığa düştü. Oracıkta ölmüştü. Kadıncağız kocasının başında epey bir ağlayıp feryat etti. Biraz kendine gelince gözlerini sildi. Yemenisini bağladı, kalktı. İmamın evine gitti. Köy imamının evine gitti. Hocam diyebildi hıçkırarak. Bizimkisi söyleyemiyordu. Kocam öldü diyemiyordu. Ama İmam Efendi durumu anlamıştı zaten. Kadının yüzüne baktı. Köylü ne der diye düşündü. Bocaladı. O mendebur bir kez bile caminin kapısından içeri girmedi. Kaldırmam onun cenazesini deyip kapıyı kadının yüzüne kapadı. Kahroldu kadın. Nereye gitsem, ne yapsam diye düşündü. Kimseleri yoktu ki. Çaresiz eve döndü. Yıkadı kocasını. Sandıktan çıkardığı beyaz bir çarşafa sardı. Omuzuna aldı, mezarlığın yolunu tuttu. Onu taşıyarak mezarlığa doğru gitti. Caminin köşesinden dönerken muhtar ve köylülerin kendisine doğru gelmekte olduğunu gördü. Bir kez daha düğümlendi boğazı. Cenazesi omuzundan kayarken dizlerinin üzerine çöktü. Ellerini yüzüne kapatıp ağlamaya başladı. Hışımla yaklaştı muhtar. Onu nereye götürüyorsun dedi. Mezarlığa götüreyim deme sakın. Sağlığında biz çektik. Şimdi bir de ölülerimiz çekmesin o herifin elinden.
Cenazesini bizim mezarlığa gömemezsin diye muhtar ikaz etti. Kadın gözlerini çarşafın üzerine dikmiş, öylece duruyordu. Birden bağırmaya başladı. Delirmiş gibiydi sanki. Kalabalık yanından korkuyla uzaklaşırken cenazesini tekrar yüklendi. Köyün dışına doğru yürümeye başladı. Kan ter içinde kalmıştı kadın. Artık adım atacak hali kalmamıştı. Kendi kendine şöyle dedi. Şuracığa gömeyim adamımı dedi. Kimseler rahatsız olmaz burada. Tam o anda bir ayak sesi duydu. İrkildi. Bir çobandı gelen. Kadıncağız her şeyi olduğu gibi anlattı. Çoban üzüldü. Gözleri doldu çobanın. Ve şöyle dedi. Dert etme dedi. Ben sana yardım ederim. Bir çukur kazıp cenazeyi gömdüler. Çoban başucunda durdu mezarın. Ellerini açtı, çoban dua etti. Birkaç çiçek buldu kadın. Toprağın üstüne serpti. Çobana dualar ederek evine döndü. Kadın yorulmuştu. Camın kenarına oturup uzaklara daldı. Uyuyup kaldı oracıkta. Ertesi sabah imamın kapısını telaşla çaldı muhtar. Bir yandan tokmağı vuruyor, bir yandan da İmam Efendi, İmam Efendi diye bağırıyordu. İmam korkuyla açtı kapıyı. Bir rüya gördüm dedi muhtar. Hocam o berduş, o serseri adam cennetteydi. Bana gülüyor. Hakkım sana bile helal olsun diyordu. Rüyayı duyan imamın benzi attı. Kendisi de hemen hemen aynı rüyayı görmüştü. Gel hele, içeri gel. Gel muhtar gel, içeri gel. Demeye kalmadı ki köyün delisini gördüler. Koşarak geliyor. Bir yandan da bağırıyordu. Demedim mi ben? Demedim mi ben? Demedim mi ben size? Rüyamda gördüm, rüyamda gördüm. Birkaç köylü daha benzer rüyalar gördüğünü söyleyince kadının yanına gitmeye karar verdiler. Bütün köylü aynı rüyayı görmüştü.
Ve kadın yanına giderek özür dileyecek, kendilerini affetmeye çalışacak. Bu arada işin aslını öğreneceklerdi. Bir şeyler olmuştu ama neydi? Bu olanlar neydi? Bütün köy halkı aynı rüyayı gördü. Bunun sırrı neydi? Eve vardıklarında kapıyı açan kadın şaşkındı. Kapıyı yüzlerine kapatacak olduğu yapmadı, yapamadı. Gelenler olan biteni anlatıp özür diledi. Cenazeyi nereye defnettiğini, neler olduğunu sordular. Kadıncağız her şeyi anlattı. Can kulağıyla dinlediler ve çobanı bulmaya karar verdiler. Bütün köylü çıkıp çobanı aramaya başladı. Bir yandan yürüyor, bir yandan da aralarında konuşuyorlardı. Bu çoban bir evliyaydı herhalde. Belki de Hızır'dı. Aslında ölen adam da o kadar kötü bir adam değildi ya. Tarif edilen yere geldiklerinde çoban koyunlarını otlatıyordu. Gelenleri görünce ayağa kalktı. Hayırdır inşallah dedi. Oturdu. Onlara süt ikram etti. Ayran ikram etti. Kendince bir şeyler ikram etti. Konuşmaya başladılar. Çoban söylenenlerden hiçbir şey anlamamıştı. Cenazeyi nasıl defnettiklerini anlattı. Ben bir garip kulum dedi. Cenazeyi defnettik. Başucunda oturup dua ettim sadece. Hepsi bu. Merakla nasıl bir dua ettiğini sordular. Çoban da şöyle dedi. Ben şöyle dua ettim. Allah'ım, ben dağda koyunlarımı otlatırken kulların gelir yanıma. İnsanlar gelir yanıma. Kulların gelir yanıma. Selam verirler. Senin selamınla gelen senin misafirindir der, ağırlarım. Süt ikram eder, azığımı paylaşırım. Şimdi de ben sana bir misafir yolluyorum. Onu da sen ağırla diye dua etmişti çoban. İşte kıymetli dostlar, dostlardan, kardeşlerden dua istemek, bir kardeşine gıyabında dua edebilmek. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hayat ancak ahiret hayatıdır.
Kıymetli dostlar, dua almaya bakalım. Dua almaya bakalım. İşte bu dünyada kimin cennete gideceği, kimin cehenneme gideceğini ancak Allah bilir.